İstanbul trafiğinde sayıları hızla artan motosiklet kullanıcıları uzun süredir otomobil sürücülerinin kendilerini trafikte yok saymasından muzdaripti. Ne var ki gelinen noktada artık otomobil sürücüleri şikayetçi. Elbette her motosikletliden bahsetmiyoruz efendim. Emniyet şeridinde, kaldırımda, hatta ters yönde umarsızca giden, ufacık boşluklara manevralarla dalıp tehlikeye davetiye çıkaran motosikletliler araç sürücülerine illallah dedirtiyor.
Emniyet şeridini kullanıyor musunuz?
Her zaman değil, ara sıra giriyoruz.
Ben de sana mı soracağım nerede duracağımı? Yok, sormuyorum.
Yanlışlarımız çok var. Kendimiz de yapıyoruz bunu.
Emniyet şeridi de onların, kaldırımlarda ufacık bir boşluktan hızla geçiyorlar.
Tam burada mı durmanız gerekiyor gençler?
Çıkacağım şimdi, bekle 2 dakikaya. Kaldırıma park etmişsin gelmiş burada caz yapıyorsun amına koyayım. Ben de sana mı soracağım nerede duracağımı?
Önceki gün sosyal medyada ortaya çıktı bu tepki çeken görüntü. Motosiklet sürücüsü bir genç yoldan çekilmesi için uyarıda bulunan kendisinden yaşça büyük bir kadını böyle azarladı.
Geri geri çıkarsın. Çık geri geri. Sürsene, Allah için sürsene.
Israrla yoldan çekilmeyen genç motorcu bu sırada yanına gelen bir adamın sert tepkisi sonucu motosikletini öne aldı.
Ah, aferin.
Devam etsene oğlum.
Telefonda işim var abi. Telefonda işim var, bekle, konum açıyorum.
Oğlum, devam Et, devam et.
Abi telefonda işim var, bekle, konum açıyorum. Konum açıyorum, konum.
Yürü oğlum şurada aç. Utanmıyor musun sen? Arkanda kadın var bak.
Ne utanacağım abi, Allah Allah. Gelip bana...
Kuryelik yapanlar, trafikten kaçanlar derken İstanbul trafiğinde motosiklet kullananların sayısı son yıllarda iyice arttı. Ancak bu durum hem kazaların hem de trafikte sürücüler arasındaki kavgaların da aynı oranda artmasına sebep oldu.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Benim şeridim, üstüme üstüme geliyorsun hocam.
En sağ şeritteki aracın sağından geçmeleri çok büyük hata. Sağ tarafa vurdular daha geçen Bostancı'da.
Bir anda araya giren oluyor. Yani ben de yapıyorum ama...
Neden araya giriyorsunuz?
Yani acil bir evrağımız oluyor, yetiştirmemiz gerekiyor.
Motorcular otomobil sürücülerinin kendilerini trafikte yok saymasından muzdaripti. Ancak gelinen noktada artık araç sürücüleri motosikletlerin davranışlarından şikayetçi.
Hiç çıkılmayacak bir yerden önüme çıktı. Ne yaptı sorduğumda birbirlerini çok çabuk haberdar edebiliyorlar. Yani bir anda 5-6 kişi oluştular hemen, yani şey gibi, çete gibi düşünün.
Araç sürücülerinin en çok şikayet ettiği konulardan bir tanesi de boşluklardan hızla geçen motosikletliler. İki araç arasındaki daracık alandan hızla geçtiklerinde kazaya davetiye çıkarıyorlar.
Geçen bir tanesi Geldi geldi, bastı freni, duramadı. Çamurlu verdi hatta burada.
Aniden bir arabanın önüne kırarsan o araba da seni görmediği için aniden vurur.
Dahası sadece trafikteki sürücüleri değil kendilerini de tehlikeye atıyorlar. Çünkü birçok motorcu özellikle sıcak yaz günlerini bahane ederek koruma ekipmanı da giymiyor, kask da takmıyor.
Kıyafetiniz var mı, motor kıyafetiniz?
Ya yaz diye giymedim. Normalde giymem lazım ama kaskımı sürekli takıyorum.
Emniyet şeridini kullanıyor musun?
Evet, kullanıyorum.
Bu yasak mı değil mi?
Yasak.